Arkadaşlar merhabalar. Bugün size General Mobile e-Tab klavyeyi tanıtacağım. Ee, bu ürün aslında şöyle Piranha marka bir klavye almayı düşünüyordum. iPad'im için kullanacağım. Ancak sonrasından istediğim fiyatları bulamadığım için bu markaya yöneldim. Ee, ve sizlerle bugün e, paket açılışını yaparak iPad'im üzerinde kullanılmasını göreceğim. Ee, İsterseniz şöyle yapalım. Ben paketini açayım. Sonrasında tekrar devam edelim. Arkadaşlar klavyemizin e, en son bu hali kaldı. Buradan da sizlerle beraber şimdi çıkartacağım. Tabii şu an çıkartamıyorum. Pardon. Evet, klavyemiz bu şekilde. Şöyle baktığımız zaman e, güzel, hoş bir görünüm var. Hani ilk izlenim kadarıyla. Arkası bu şekilde plastik bir malzeme. Ee, ama en azından hani tuş sesleri olarak hani en azından tok bir ses veriyor gibi, hani ilk izlenimim bu şekilde. Ve tabii ki hani bu Bluetooth bir klavye olduğu için e, haliyle bir hani alıcıya ihtiyaç duymuyor ve haliyle de direkt olarak hani iPad'le ya da mobil telefonlarınızla hani iOS ve de Android uyumlu onlarla birlikte kullanabilirsiniz. E, şimdi öncelikle şöyle ilerleyeceğiz. Ee, gördüğüm kadarıyla bağlantı için bir tuşu var üzerinde ve bu tuşa basarak e, klavyemizi iPad'imizi eşleştirebilir duruma getireceğiz anladığım kadarıyla. Siz de ben de beraber anlamış oluyorum bunu. <laughs> Şimdi tuşumuza basıyoruz. Herhangi bir ışık veriyor mu? Bakıyoruz. Hı, evet, şu an burayı açınca bakın ışığı yandı şu anda. Ve iPad'imiz üzerinden de şöyle gelelim. Hatta şöyle yapalım. Bir yandan ben ekran kaydını başlatayım. Size de en azından ekran kaydı olarak verebilirim. Şimdi ayarlardan Bluetooth ayarımıza geliyoruz. Şu an tabii Android T V olarak görüyor. Şimdi bir basılı tutalım bakalım. Ve bakın keyboard'umuz geldi. Evet, şu an bakın e, direkt hani e-tab dört olarak bağlanmış gösteriyor. Ve hani aslında beklediğimden de hızlı bir bağlantı sağlamış olduk. Tarayıcımıza giriyoruz. Şöyle bir mesela Olarak aratalım. Ve hızı ilk şeyime göre güzel görünüyor. Tekrar mesela gelelim şuraya, ne aratabiliriz? General Mobile e, Tab dört olarak mesela aratıyorum. OK dedim. Ve bakın hız olarak da iyi duruyor. Hani boyut olarak da bakınca aslında iPad'imizle aynı gibi görünüyor boyut olarak. Hani ilk izlenimlerim bu şekilde. Mesela tabii ben bunu nereden aldım? N on bir nokta com'dan satın aldım. Bunun için de ayrıca zaten görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Mesela ne diyelim? Mesela hepsi burada diye aratalım. Direkt çıkıyor. Ve şöyle bir deneme yapmak istersek tuşlara basma hızım ve doğrudan çıkma hızını da görebiliyorsunuz. Mesela ve, e, klavyenin üzerinde, e, kısa devre tuşları da var. Şöyle bir yaklaşacak olursak gördüğünüz gibi hani kesmedir, kopyalamadır. Mesela direkt buna bastığım zaman arama fonksiyonu çıkıyor. Onun harici başka böyle bir sıradan ha, ana sayfaya gidiyor. Sırayla gidiyorum. Yalnız bu E tuşuna basınca, yani Internet Explorer tuşuna basınca arama fonksiyonu çıkması güzel bir özellik. Mail uygulamasını açıyor mu? Açmıyor. E, tekrar arama tuşuna basarak da buna ulaşabiliyoruz bu arada. Burada müzik kontrolleri mevcut. Mesela Spotify'ımızı açalım. Mesela başlatacak mı? Bu sanırım bir işe yaramıyor. Şöyle bir çalmaya çalışalım. Hmm, şu an şeyde olduğu için tabii. Evet. Evet, gördüğünüz üzere şöyle buna bastığım zaman ilerliyor. Bununla müziği ilerletebiliyorsunuz. Buna ne yapıyor?
Unchain my heart.
Yine bunda arama yapıyor. Oo, bu güzel bir özellik. Üzerinden ses açma kısmı yapabiliyorsunuz. Ve kitlemeyi de buradan yapabiliyorsunuz. Bakın açma kapama şeklinde. Bu şekilde güzel kısa yolları var. Hani bu açıdan beğenmiş durumdayım. Tekrar yakın çekimde yapabilirim size. Hani kısa yollar olarak klavye cidden hoşuma gitti ve hani görünüm olarak da o kadar kötü durmuyor açıkçası. Ee, yani hani bir fikir belirtmek istenir ya e, gerekirse hani şahsen hani bu fiyata en azından alınabilecek iyi bir klavye ve hani tuşlarının altında fazla boşluk olmadığı için fazla ses de yapmıyor. Yani tavsiye eder misiniz diye sorarsanız sanırım edebilirim ya. Alabilirsiniz. Tekrar şunu da deniyoruz. Hani sesleri yakın çekim dinleteyim size. Hani öyle bir eski nesil klavyeler gibi fazla bir şey sesi de yok. Öyle bir klavye sesi de gelmiyor. İyi bir his bırakıyor. Biraz tabii hani malzeme olarak biraz ince olduğu için tabii bakın esneme yapıyor burada biraz. Ama o da hani kullanımda size bir zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Hani bunu tabii telefonla da kullanabiliyorsunuz. Onunla da bir denemesini yapabiliriz. Şöyle yapalım. Telefonla bağlantısını da bir deneyelim. Giriyoruz. Bakıyoruz burada bir görünüyor mu cihazımız? Hayır. Şöyle basalım. Ve bakın buraya da çıktı. Eşleştiriyoruz. Tamam dedik. Ve bakın şu anda da E T A B dört bağlandı. Mesela burada da Chrome'a girelim. Mesela gördüğünüz üzere yani buna da aynı performansta yazıyor. Gördüğünüz üzere tekrar gelelim. Tuş gecikmesi de bunun bu şekilde.
Aynen. Yani bağlantı olarak bir sorun yaratmıyor. Hatta en son bilgisayarla da deneyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, bilgisayarımızı getirdik. Bağlantıyı deniyoruz. Buradan Bluetooth ayarlarına gireceğiz. Ayarlara gidiyoruz. Bluetooth ya da başka cihaz ekle. Ee, burada seçeneği seçtik. Yine basılı tutuyoruz klavyemizin bu tuşuna. Ve bakın şimdi burada çıkacaktır. Evet, klavye giriş olarak çıktı. Ve şu an gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde burada da bilgisayarımıza bağladık şu anda. Ve ee, Google Chrome'u açarak bir denememizi yapalım. Mesela buna da yine General Mobile e-tab dört yazalım. Gördüğünüz gibi çıktı. Ve gördüğünüz gibi burada da bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Tekrar buradaki hızına da bakalım. Ve hani doğrusunu söylemek gerekirse bilgisayardaki hızı daha iyi. Ve tekrar sesleri de dinleteyim ben size. Ve bu da benim bilgisayarımın kendi klavye sesi. Yani hani kalite olarak bu fiyata bence iyi bir seçim oldu diye düşünüyorum. Tabi almak isterseniz sizin kararlarınızı ve de yorumlarınızı duymak isterim. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bundan sonraki süreçte de kendime satın aldığım ve, e, kullanacağım ürünlerin denemelerini sizle birlikte yaparak, e, böyle bir kişisel bir kanal oluşturma amacım var. Beni de bu konuda desteklerseniz çok müteşekkir olurum. Teşekkür ediyorum. E, hepinize iyi seyirler diliyorum.